Burası bin sekiz yüz yirmi yedide kurulan Türkiye'nin ilk tıp fakültesi. Fakülte hastanesi koronavirüs salgını ile mücadelede öncü sağlık kuruluşları arasında. Hastanede koronavirüs tedbirleri Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilanından çok önce alındı.
İç hastalıkları, göğüs hastalıkları ve enfeksiyon hastalıklarından oluşan bir kurul oluşturduk ve bu kurul her gün düzenli bir şekilde beş saat süren vizitlerle bütün hastaları görerek hangi hasta taburcu olacak, hangi hastaya hangi ilaç başlanacak bu kurul tarafından karar verilmesini sağladık.
T R T Haber o hastaneyi görüntüledi.
Burası İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nin koronavirüs pandemisiyle mücadelede beyni konumundaki merkezi, yani Covid müşahede alanı.
Yapılan planlamayla hastane girişinde bir triyaj alanı oluşturuldu.
Hastaneye giriş yapan hastalar ilk olarak triyaj alanına geliyor. Burada çocuklar ve yetişkinler için iki ayrı triyaj bölümü oluşturuldu. Uzman hekimler tarafından hastaların ilk muayeneleri gerçekleştiriliyor. Eğer bir hastanın üzerinde Covid bulgularına rastlanırsa söz konusu hasta yaklaşık otuz metrelik mesafedeki müşahede alanına yönlendiriliyor. Eğer bu semptomlara rastlanmazsa acil servislere gönderiliyorlar.
Tüm sağlık çalışanları Covid on dokuz hastalarının yanına gitmeden önce termal kamerayla kontrolden geçiyor. Ardından da koruyucu kıyafetlerini giyiyor. Ve sıra geliyor en hassas bölüme. Daha önce on üç ayrı ana bilim dalında hizmet verirken, şimdilerde tamamen Covid on dokuz hastalarının bakımı için yeniden dizayn edilen binanın önündeyiz.
İşte şimdi de en kritik ve en hassas merkeze giriş yapacağız. Arka planda gördüğünüz bu yapı önceden cerrahi tıp bilimleri monoblok binası olarak faaliyet gösteriyordu. Ancak artık yalnızca Covid hastalarının hizmetine sunulmuş durumda. Gördüğünüz gibi arka planda dört tane güvenlik görevlisi koruyucu kıyafetlerini giymiş durumda. Hastalar içeriye teker teker alınıyor ve hiçbir hasta yakınının içeri girişine izin verilmiyor.
Ya annem içeri girebilir miyim? E, hasta yakınları kesinlikle alınmıyor. Hastalar sadece içeride tek kalıyorlar. Bir ihtiyaçları halinde personellerimiz yardımcı oluyorlar. Peki ben ailemle bir irtibata nasıl geçeceğim? Yani telefonla irtibata geçebilirsiniz.
Hastaları beş altı kişilik doktor ve hemşire grubu karşılıyor. Hemen karşısındaysa hastaların geçici olarak yattığı bir gözlem odası var.
Triyaj alanından sevk edilen Covid şüphelisi hastalar müşahede bölümünde tekrar doktorlar tarafından muayene ediliyor ve durumlarının ciddiyetine göre hastaneye yatırılmasına ya da izolasyon sürecini evde geçirmesine karar veriliyor.
Evde izole olmaya devam edeceksiniz. Tamam. Başlayacağım kullandıklarını zaten kullandığınız bitti. Tamam, başka bir şey vermeyeceğim.
Şimdi de pandemik servisine, yani Covid hastalarının yattığı bölüme çıkacağız. Bunun için de asansörleri kullanmamız gerekiyor. Ancak burada gördüğünüz gibi asansörler kategorize edilmiş durumda. Bir yanda yalnızca Covid hastalarının kullanabildiği pandemik asansörünü görüyorsunuz. Diğer yanda da sağlık çalışanlarının kullandığı temiz asansör yer alıyor. Yani özellikle doktorların, hemşirelerin, tüm sağlık çalışanlarının riske girmemesi için buradaki her asansörü kullanmasına izin verilmiyor.
Pandemi servisine girdiğimizde kapılarda ve duvarlarda yer alan uyarılar dikkatimizi çekiyor. Hastalara yemekler koruyucu kıyafetli sağlık personelleri tarafından uyarı yapılarak sunuluyor.
Maskenizi takar mısınız yemek?
İlk gün çok kötü şeyler yaşadım. İlk gün benim gelinim getirdi beni. Baba dedi, sen kanseri yendin. Bundan mı korkuyorsun?
Yaklaşık yirmi altı Mart'tan beri hastanede yatıyor. Çok şükür, Allah'ımıza şükür, devletimizin hastanesi çok mükemmel bir derecede baktılar.
İstanbul Üniversitesi'ne ait yurt ve otellerde konaklayan, adeta evinin yolunu unutan sağlık personeli bizi pandemi servisinde el sallayarak uğurluyor. Ve çocuk servisi. Uzman ve asistanların nöbet tuttuğu bölümde karşımıza küçük Buse çıkıyor. Hasta bilgilendirme ofisinde nöbet tutan hekimler her gün hasta yakınlarını arayarak düzenli bilgi veriyor. Günde ortalama kırk hastanın taburcu edildiği hastane, dünyanın koronavirüsle mücadelede en başarılı sağlık kuruluşlarından biri olarak dikkat çekiyor.